Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere dikdörtgen taban yapımından bahsedeceğim. E, dikdörtgen taban yaparken önemli olan e, hangi boyutlarda bir tabana ihtiyacımız olduğu. Ben burada e, bu videoda daha doğrusu on beş santime e, yirmi beş santimlik bir taban çalışacağım. Onu anlatayım ama pekiştirici olması açısından bir de on iki santime otuz santimlik bir tabandan da bahsedeyim. Şimdi on beş santime yirmi beş santimlik bir taban yapmak istiyorsak ortada zaten bir çizgi şeklinde zincirimiz var. Onun etrafında dönüyoruz biz. Bu zincirin uzunluğu ne kadar olacak? Biz bu zincirini kaç santim yapalım ki on beşe yirmi beş santimetrelik bir dikdörtgen taban elde edelim. Şimdi dikdörtgenimizin eni on beş santim genişleyeceğine göre boyundan da yine on beş santim genişleyecektir. Demek ki biz başlangıçta on santimetrelik bir zincir çekmemiz gerekiyor. Yani her zaman için tabanınızın boyutlarına karar verdiğinizde uzun kenardan kısa kenarı çıkarıp aradaki fark kadar zincir çekmeniz gerekiyor. Şimdi burada yirmi beş eksi on beş on, on santimetrelik bir zincir çekeceğiz. Bu tabanda ise otuz santimetreye on iki santimetrelik bir taban yapmak istediğimizde ortadaki zincirin uzunluğu otuz eksi on ikiden on sekiz santimetre olur. Burada on sekiz santimetrelik bir zincir çekmemiz etrafını döndüğümüzde en on iki santimetreye ulaştığında boyu da otuz santimetreye ulaşacaktır. Yani kabaca tabanı planlarken dikkat etmemiz gereken husus bu. Yani size anlatılan videolarda tabanın boyutları farklıdır. Siz farklı yapmak istiyorsunuzdur. Kaç zincir çekeceğim, ne kadar başlayacağım, nasıl başlayacağım? Buna dikkat ederek başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben bu dikdörtgen tabanını kağıt iple çanta için çalışıyorum. üç buçuk milimetre tığ kullandım. on beş zincir çektim. on beş zincir on santimetreye denk geldi. Ee, bir tane daha zincir çekiyorum. on altı zincirim oluyor. Şimdi tığdan ikinci zincire, yani çektiğim on beşinci zincire, şurada zincirin iki teli tığımın üstünde kalacak, bir teli aşağıda kalacak şekilde ipimi alıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar her zincire bir tane sık iğne yaparak devam edeceğim. Şurada nereye battığımı tekrar göstereyim. Şu şekilde zincirin tek teli aşağıda, iki teli tığımın üstünde olacak. İp alıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Evet, son zincirime geldim. Gördüğünüz gibi zincirlerimin hiçbiri çok sıkı değil. Gevşek bir şekilde temeldeki zincirlerimi çektim. Son zincire şu şekilde üç tane sık iğne yapacağım. Burası dönme noktam.
bir, iki, üç. Şimdi karşıda zincirlerimin hep iki telini aldım. Bu sık iğnelerin içinde iki tel olmuş oldu. Burada tek tel kaldı. Her zincirin karşısına bir tane batacağım. İpimi biraz uzun bırakmıştım. Bunu da burada saklayarak götürüyorum ve kalınlık eşit olmuş oluyor. Tabii böyle istemezseniz yapmayabilirsiniz. Çok bir şey değiştirmiyor ama ben böyle daha çok seviyorum açıkçası. Şurada her sık iğnenin karşısına bir tane sık iğne gelecek şekilde o tek tellere batarak devam ediyorum. Şimdi bu dikdörtgen taban yapımına ilk başlamış, bu tekniği ilk kez uygulayan arkadaşlar zincirlerde kayma sorunu yaşayabilirler. Özellikle ilk sıra bittiğinde karşılıklı sıraları saysınlar lütfen. Bütün zincirlerin, yani sık iğnelerin eşit olduğuna dikkat edelim. Ben sırayı bitirdiğim zaman zaten sayıyı sizinle paylaşacağım kendi başladığım zincir üzerinden. Yine sıra sonunda görüşelim. Evet, ilk sık iğnemi battığım zincirime geldim. Şimdi on altı zincir yapmıştım. Tığdan ikinci zincirime batmaya başlayarak hepsine sık iğne yapmıştım. on dört sık iğne yaptım. on beşinciye üç tane sık iğne battım. Dönmüş oldum. Şu an on üç tane sık iğnemi yaptım. on dördüncüye, yani ilk battığım sık iğneye, daha doğrusu ilk battığım zincire bir sık iğnem vardı. Yine burası da köşe olacağı için iki tane daha sık iğne yapıyorum. bir, iki. Burası birinci sıramın sonu. Sıra sonlarında, daha doğrusu her iki köşede de lütfen el ütüsü yapalım. Bunu unutmayalım. Sıramız, e, dikdörtgen tabanımız bittiğinde daha muntazam duracaktır. Şimdi üst sıraya burayı birleştirip burada bir çizgi oluşturarak gidebilirsiniz. Ya da direkt e, ikinci sıraya hiç birleştirmeden dönerek çıkabilirsiniz. Ben dönerek çıkacağım. Burada da belirteç olması açısından kalan ipimi araya koyacağım. Şimdi burada ilk battığım sık iğnemin tepe noktasına üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi şu sıra sonuna kadar her bir sık iğnenin tepesine tek sık iğne yaparak devam edeceğim. Evet, ilk sık iğnemin tepe noktasına üç tane sık iğne batmıştım. Sonra on üç tane sık iğnemin her birinin tepe noktasına birer tane sık iğne battım. Şimdikinin, yani son zincire üç tane batmıştım arkadaşlar. Onun ilkine yine üç tane sık iğne yapıyorum tepe noktasına. bir, iki, üç. İkincinin tepe noktasına bir tane yapıyorum. Üçüncünün tepe noktasına yine üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi sıra sonuna kadar her bir sık iğnenin tepesine birer tane yaparak on üç sık iğne yapacağım. Sıra sonunda görüşelim. Evet, on üç sık iğnemi yaptım. İlk sırada son yaptığım iki sık iğneye geldim. İlk battığım sık iğnenin karşısına iki tane batmıştım. Onların birincisine yine üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç sık iğne yaptım. İkinci sık iğnemin tepe noktasına bir tane sık iğne yaptım. Evet, sıra sonunda el ütümü de yaptım. Şu şekilde ikinci sıramı bitirmiş oldum. Üçüncü sıraya yine sıramı birleştirmeden çıkıyorum. Burada buradan sonraki sıraların hepsi zaten bu şekilde ilerleyecek. Burada sık iğnemin içine bir, iki, üç tane sık iğne yapmıştım. Bu bir köşeyi oluşturuyor. Burada her seferinde birinci değil ikinci sık iğnemin tepe noktasına üç tane batacağım. Evet. bir, birincinin tepesine bir tane battım. Şimdi ikincinin tepesine üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. üç sık iğne yaptım. Üçüncünün tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi yine diğer köşeye kadar her bir sık iğnenin üstüne bir sık iğne yaparak devam edeceğim. Evet, ikinci köşemize geldik. Burada da yine bir sık iğnenin tepesine üç tane sık iğne batmıştık. Bunun birincisine bir tane, ikincisine üç tane, üçüncüsüne yine bir tane sık iğne yapacağız. Yapalım. Birinci sık iğnenin tepe noktasına bir sık iğne yapıyoruz. İkinci sık iğnenin tepe noktasına üç sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç. Üçüncü sık iğnenin tepe noktasına tek sık iğne yapıyoruz. Sonra yine sık iğnelerimi diğer köşeye kadar tek devam ediyorum. Arada bir tane var zaten burada. İlerleyen sıralarda fazlalaşacak. Burada yine bir zincirin üzerine üç sık iğne battım. Köşeme geldim. Burada birincinin tepesine bir sık iğne yapıyorum. İkincinin birincinin tepesine bir sık iğne yapıyorum. İkincinin tepesine üç sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Üçüncünün tepe noktasına yine bir sık iğne yapıyorum. El ütümü de tekrarladım. Sıra sonunda son köşemizde görüşelim. Evet arkadaşlar, son köşeme geldim. Yine bir sık iğnenin içine üç sık iğne batmıştım. Birincinin tepe noktasına bir sık iğne yapıyorum. İkincinin tepe noktasına üç sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Üçüncünün tepe noktasına tek batıyorum. Yine sıra sonuma kadar sık iğnemi yapıyorum ki burada bir sık iğne yaptığımda sıram tamamlanmış oluyor. Bir üst sıraya geçeceğim. Şimdi üçüncü sırayı bitirdiğimde arkadaşlar köşelerim belirginleşti. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir yapım oluşmuş oldu. Şimdi enim on beş santimetre, boyum yirmi beş santimetre olana kadar bu şekilde döne döne öreceğim. Yine dikdörtgen tabanım bittiğinde size son kısmını da anlatırım. Burada her sıranın sonunda el ütüsü yapmanız yine formunuzu kaybetmemeniz için çok önemli. Ee, ayrıca yine ilk yeni başladıysanız, kendinizden emin olamıyorsanız sonuna kadar yapıp e, do-, düzgün bir taban elde etmemektense her sıranın sonunda şu son noktaya geldiğinizde bakın ben e, sıra sonunda ipimi koymuştum. Bu sık iğnemin tepesine, yine bu tepesine battığımda bu sıra sonu. Burada üçlü battığım yerden bu bir, iki, üç sık iğneyi saymayayım. Diğerine kadar yine arasında kaç sık iğne var? bir, iki, üç sık iğne var. Karşıda da yine bir, iki, üç sık iğne var. Yine uzun kenarlarda bu üç sık iğneleri saymadığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane sık iğne var bu tarafta. Karşı tarafta da yine bu üçlüleri saymadığımda üçlü battığım sık iğneden sonraki sık iğneden başlayarak sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş sık iğnem var. Karşılıklı üçlü sık iğneleri saymadığımda burada on beş, burada on beş sık iğnem var, burada üç, burada da üç sık iğnem var. Bunu bu şekilde kontrol ederek kaydırmadan tabanınızı düzgün bir şekilde ilerletebilirsiniz. Burada gördüğüm, kendim, kendimin de ilk başlarda yaptığım en önemli hata bu zincirleri bir sıkı çekmek. Ee, ikincisi e, burada zincirleri karşılıklı olarak sık iğnelerle doldurmamak. Yani daha ilk sırada sayı hatası yapmak. Üçüncü olarak da Burada e, köşelerde sık iğnelerin tepe noktasını karıştırmak. Yani mesela burada birincinin tepe noktasına tek, ikincinin tepe noktasına üç, üçüncünün tepe noktasına bir batmışken bir üst sırada birinciyi ikinci sanıp onun tepe noktasına üç bata, batabiliriz. Ya da üçüncüyü ikinci sanıp, bunu daha çok sıklıkla yapıyoruz. Üçüncüyü ikinci sanıp bunun tepe noktasına üç batabiliriz. Bu da böyle bir burada bir burada bir burada bir burada olduğunda e, bayağı bir en sonda formumuzda bozukluk yapıyor. Ayrıca yine e, bu, bu sık iğnenin tepe noktasına üç kez battığımızda bir sonraki sık iğnenin tepe noktası kaybolabiliyor. Yani bunu atlamamamız lazım. Buraya da sık iğne batacağız. Yoksa o ilmek arada, bu sık iğne arada eksilip gider. Evet arkadaşlar. Tabanımı tamamladığımda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Şimdi on altı zincirle başlayıp döndüğümüz tabanımızı on beşe yirmi beşlik ölçülerde bitirdim. on üç sıra yaptığımda yirmi beş santime on beş santimlik bir taban elde ettim. Dikdörtgen tabanımı yine şu başlangıç noktamdan bu son sık iğnemde yukarıya çıkıyorum aynı hizada. Son sık iğnem şurası. Son sık iğneyi ya da son iki tanesini kaydırarak birleştirebilirim. Ya da e, şurada hafif bir eğim var. Şu az olan kısımda bitirip ipimi kesip şuradan geçirerek ipimi sonlandırabilirim. Ben üst sıraya düz devam edeceğim. O yüzden son iki tanesini kaydırma tekniğiyle ilerletiyorum burada. Şu şekilde içeriden ipimi alıp direkt içinden geçiriyorum. İpi alıyorum. Direkt içinden geçiriyorum. Şu şekilde. Şimdi bir ipimi keserek burada sonlandırabilirim. Ya da bir üst sıraya şu şekilde tabandan çıkabilirim. Şurada e, tabanımızın son sık iğnelerimizin şu kısımlarının bize göre arka loblarını, bir dakika, bize göre arka loblarını alarak ve şu sık iğnelerimizin arkasında çizgi şeklinde ikinci bir hat var şurada. Onları da tığımızın üstüne alarak ilerlememiz lazım. Daha sağlam, muntazam durur çünkü. Şöyle şunu ve daha sonra bunu alarak Şu şekilde bir üst sıraya, tabanın bir üst sırasına çıkabilirsiniz. Evet arkadaşlar, dikdörtgen taban çalışmamız bu şekilde sonlandı. Hepinize iyi günler dilerim.